Cihan ev içinde indoor V922 ile hover show yapacak şimdi bize. Alalım da Cihan biraz.
Şu karşıdan şey yap.
Böyle şöyle ikisini de alıyor. Gayet sabit, net hover görüyoruz.
Ne oluyor ya?
Her ne kadar babası Ömer abi uçakçı olsa da geleceğin bir helicisi yetişiyor galiba.
Valla işte buralarda idare ediyoruz. Ne yapalım?
Şöyle yaklaşalım.
Sağda uçak.
Evet, gayet güzel. O zaman yazın biraz simülasyon sonrası artık ters uçuşta görürüz değil mi Cihan?
Olur herhalde inşallah.
Ama ondan önce biraz simülatör çalışacağız. Bravo. Abi zor ya. Ayt. Tamam tamam, oldu sayılır.
Şurada bir şey var takılmasın.
Ayaklarım üşüdü lan. Şu adam az bakayım.